Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaldıran Satford ve bugün sizlerle beraber G T A'deyiz. G T A beş oynuyoruz arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir araba tanıtacağım. Onun adını söylemeyeceğim tabii ki de çünkü bir mod kendisi. Evet, bugün Haldun amca aradı, dedi ki kardeşim gelsene bir bak bakayım dedi. Senin, senin için sana özel güzel bir araba hazırladım. Beğeneceğini düşünüyorum. Kesinlikle göz atmalısın. Çok özel yapımlardan dedi. Ben de tabii ki de göz atmaya gidiyorum. Bu araba değil tabii ki de. Bu araba benim arabam. Oraya giderken kullanacağım araba. Ya, şunun kıçına bakın hele. Dur radyocum, sen kapa şu çenen. Çok isterdim sürekli çal da güzel müzikler de çalıyor. Allah, sesi dinleyin sesi. Woo! Şşş. Çok enteresan bir ses var ya. Çok hoşuma gitti sesi. Lan! Bazen space'e basacak diye basacağım diye C'ye basıyorum sol elimle. Of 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 of, akıyor akıyor araba akıyor. Hayvan. Sal ikiye. Şehre bir inelim de. Lan oradan kurtulayım derken sana mı çarptım ya? Çok bir şey oldu mu? Çok bir şey olmamış. Allah'ım. Arkadaki yazı Lamborghini ile Maserati'nin karışım gibi duruyor. Bas bas. Oh shit. Dur dur lan, senin önünden dön, şöyle dönecektim. Niye bu şöyle bir dönmüyor? Şöyle bir şöyle kıçına döndürmesi gerekiyordu orada da benim hedefim oydu. Dur, kırmızı ışıkmış. Bekleyelim. O sırada ben de Haldun amcayı işaretledim. Ha, buradan çok yakınmış. Nasıl da koptum gördünüz değil mi? Çekilin yoldan. İçeri girelim. İçerisi sade be. Tüm araçlar gibi. Şşş. Şşt. Ulan B M W, ulan B M W ya. Ayıp değil mi önüme giriyorsun? Geldik, az kaldı. Sağa döneceğim, sağa. <laughs> Geldik babaya, geldik. Uf, öttürüyor, öttürüyor sesi ya.
Klasik efsanelerden. İyi yeter hadi. Şimdi ise Haldun amcanın o bize hazırladığı arabaya geçelim. Neler sunmuş bize bakalım. Karşınızda bir bebek var. Bakın bakayım şuna, zıplıyor da hop hop hop. Woo. Her şey ortada. Harika bir modellenme. Modelleme. Modellenme nedir? Drift arabası inceleyeceğiz ama tam olarak drift değil. Kullanışı falan gayet hoş bir şekilde yapılmış. Karşınızda bu Skyline R otuz iki modeli. Eski kasalardan önü bayağı bir Silvia'ya, Silvia'ya benziyor. Hatta Toyota Chaser diye bir araba vardı, ona da benziyor önü. Arkası zaten standart Skyline farlar falan. Birazcık daha eski modelde. Çünkü yenilerinde sağ taraftaki daha büyüktür, soldaki daha küçüktür falan. Ama çok hoş bir araba. Şöyle de döndüreyim, ters dönelim. Motor arkada değil, önde değil. Motor yok. Motor, motorsuz hızlı giden bir araba. Şöyle bir şey işte. Select diyelim. Direkt confirm diyorum, satın alıyorum. Woo! Fire. Kapatsana şu radyoyu aya. Rocket Bunny. Tabii ki de onsuz olmaz ki. O saçın çok yakından gözüktü adamım. Woo! Aman Allah'ım. Güneş batımına karşı. Tamam tamam yaparım sonra.
Pretty upset, asking a lot of questions.
Çok güzel. Kullanım falan çok hoş. Bayağı yumuşak, sakin ve aynı anda da çok iddialı dönüyor. Sağ sol fı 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 böyle. Aralardan tam kaymak için. Birazcık böyle ses olsun isterdim ama o yok maalesef. Modifiye şekli böyle. İsterseniz kamberli şekli de var. Tekerlerini kamberli yapabiliyorsunuz. Modifiye olayında bunu sunmuşlar daha modu yüklerken. Onu da deneyebilirsiniz. Ben böyle tercih ettim. Kamberlisine de baktım. Böyle daha güzel geldi bana nedense. Çünkü R otuz iki dönemlerinde falan kamber var mıydı bilmiyorum ama ben göremedim varsa bile. İyi, senden ne haber adam? Oo, ilk defa boş görüyorum buralarını. Şşt! Lan bir anda çıktın sen. Tamam açarım. Oo, turist bacım. Yakıyorsun. Oo, ne kadar modifiye edilebilir? Hep beraber ona bakacağız şimdi. Aç abicim. Aç kaputları aç. Bir sıkıntısı yok. Sadece ek özellik ekleyeceğiz.
Gidelim. Yeter bu kadar modifiye. Direkt de gece oldu ya. Wow. Rocket Bunny. Yerinde duramıyor, titriyor. Şimdi bir ineyim şöyle. Şöyle dışarıdan bir bakalım. Evet. Çok güzel. Işıklarını da açacağım. Neon eklemedim. Bir de neon ekleyeyim ya. Siz diyorsunuz hep bir tane de neon ekleyeyim ve iç tasarımını gördünüz mü? Hangisi eğiliyordu? Biri eğiliyordu. Hay. Bakın. Of, çok güzel değil mi? Bayağı hoş yani modellenmesi. yüz seksen kilometre tabii ki de. Eski kasalarda mil muhabbeti yoktu. Japonlarda pek olmaz benim bildiğim.
What miracle did you want me to perform?
Kilometre görür ama sonu yine devam ediyordur. Öyle bir şeydir. Basarsın basarsın devam eder. Şimdi light kısmı. Hadi lan bir tane de şöyle neon kit ver bana ya. Full. Ne vereceğim? Ne var? Şöyle bir test yok mu abicim? Testi nasıl oluyor ya? Aa, blue dedik ama red diyelim biz şuna. Niye direkt yanmadı kendisi? Özel bir şeyle mi yanıyor? Yoksa bu arabaya neon taktıramıyor muyuz acaba? Öyle bir şey olabilir mi? Işıkları açıyorum çünkü bakın. Galiba neon kiti yok. Desteklemiyor araba. Yapmayın demiş. Bu arabaya gitmiyor demiş. Oysa ki gidebilirdi gibi geliyor bana. Lan dönecektim şuradan ya. Ablacım ayıp oluyor ya. Bok ettin hemen arabayı. Şöyle şehrin atmosferine kaybolup gidiyor. Bildiğin sanki şu anda şey Japonya'dayız. Tokyo'da kaybolmuşuz driftçi arabaların, driftçi abilerin arasında. Öyle hissettiren bir araba. Bir de çarpmasam harika olacak. What the fuck değil bu arkadaşım. Buraya otuz iki what the fuck deme buna. Ağzına çarparım senin. Oo.
Sensin lan o piece of shit.
That's dumb luck right there.
Baksanıza ne kadar hızlı gidiyor. Gözler gitti, bayağı hoş oldu gidince. Baksanıza Supra'yı andırdı ufaktan bir. Konvoyumuz var. Donatı da rahat bir şekilde yapıyor. Of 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 of. Yak yak asfaltlar. Geç oldu herhalde değil mi? O mahalleye gidelim biz. Zengin mahallesinde kızların dolu olduğu mahalle. Kamçılar geliyor sürekli. Neredeydi o kızların bol olduğu nokta? Şu üst kısımlardı galiba. Tekerlerde şöyle bir sıkıntı var. Ee, gördüğünüz gibi birazcık böyle sırıtıyor jant kısmı. Onu ben denediğimde de anladım. Yani nasıl şimdi jantı patlatırsam eğer. Arkadaşım bir dur.
Bitch. Hey, fuck.
Al senin arabanı al. Bir de fuck you diyor ya. Bir de şöyle gösterdi bana. Şunu gösterdi ya.
Slick wheel work.
<clears throat> Evet, tamir ettik her şey. Işıklarımız. Tekerler patlattığınızda bile jantlar hala, tekerler hala duruyor. Sadece iç tasarımda gözükmüyor falan. Ne oluyor lan? Niye koşuyorsun hatunun peşinde?
I see him over at
Oğlum ben ne yaptım size? Adamdan kurtardım ki seni. Allah Allah. Ne maceralı bir geceymiş. Kaçayım ben hemen. Polisten kurtulayım, işimize yaramaz polisim. Birazcık aşağı çökertebilirdim arabayı. Böyle hemen zıplıyor yukarılardayken de.
That car is the...
Tabii ki de öyle. Dur birkaç kişiye arabayı göstereyim. Böyle yavaş yavaş geçeyim. Dur polis bulmayacağı şekilde gizleneyim ben. Kamufle olalım. Evet gitti polis. <laughs> Ama girdim ben. Ne yapayım, girdim.
Şşş, bu kimin lan? Oğlum, şehirde bir tane daha varmış bu bebekten. Bak şuna. Ulan yok mu elimde hiç böyle adam akıllı bir silahım ya? Patlatayım hemen. Neyse, kıskançlık krizlerine girmeyelim. Şşt, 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 şşt. Şöyle kırmızıda bekliyormuşum gibi. Abi arabayı beğendiniz mi? Bir şey desenize. Hey sakallı amca, sana soruyorum.
When I
İyi tamam tamam gidiyorum be, Allah Allah. Artist.
My purse! Stop, thief! Help me, sir!
Ne oldu? Neyini aldı sen bu?
Now what?
Tamam artık bir şeyini almadı. Hadi git cüzdanını al. Uhu. Uhu. Ben nereye gidiyorum? Farklı alanlara gidiyorum şu anda. Oo bebek. Bebek. Zombi gibi duruyorsun ama.
Car's got more style than a prize Holstein at a harvest fairground.
Binsene bebek. Hey. Şşt. Alo. Pişt. Yavrum. Bu ne, içmiş mi? Ne yapmış bu? Hiçbir şeyde tepki de vermiyor.
Holy What up?
That is messed
Bagam girdin. Ha. Ha şöyle yürü. Tamam biz şuradaki alana gidelim. Şu tamirhanenin yanında da duruyorlardı.
No way.
Man, you got off lucky, homie.
Bunun üstüne bir de drift modu eklenip böyle güzel bir karma, karışım yapılabilir ama ben böyle bir şey yapmadım. Düz inceliyorum arabayı. Siz deneyebilirsiniz. Bayağı da iddialı bir şey olacağını tahmin ediyorum. Çok güzel araba çünkü. İnanılmaz kontrolü hoş. Ama dediğim gibi suspension'ı birazcık indirin arabayı aşağı doğru. Yoksa böyle hızlı giderken sağ sol yaptığınızda kontrol kaybedebiliyor. Böyle zıplıyor hopluyor falan. O olaydan kurtarır sizi suspension indirirseniz. Şuradan benzini alayım. Of of, range'lere bak sen. Burası ne kalabalık olmuş böyle. Ah be. Rocket Bunny işte. Range. Sahibi nerede? Sigara almaya mı gitti sahibi?
Devam. Bir tane daha var. Şehirde var. Bir de hangi arabanın yerine, yerine geldiğini söyleyeyim mi size? Onu unuttum. dokuz F arabanın yerine geliyor. dokuz F oyun adı, oyun içindeki adı. Orijinali Audi R sekizin yerine geliyor arkadaşlar bu araba. Haberiniz olsun.
Hey, it's good to see you.
Sen de görmek öyle güzel. Şşt, insene.
Hell of a ride.
Tabi tabi. Hiç gelmiyorsunuz ama modlara gelmiyorsunuz mu siz? Ha? Modlar beğenmedin mi? Hepsi sarhoş bugün ya bunların.
Well,
Hey, my car!
E, X'e basılı tutarak arabayı kullanmak da enteresan bir duyguymuş. Oo, saatini yakıyor. Franklin, yakıyorsun. Hadi gidelim test edelim şöyle içeriden. X'e basılı tutarak yine kullanmaya çalışacağım. Çok enteresan oluyor. Yanlış parmaklarla yanlış hareketler yapıyormuşum gibi hissediyorum şu anda. Buraya ait değilmişim gibi hissediyorum. Yavaş. Şşt, tamam dur oraya varam. Vurma böyle. Vurma arabamı benim. Vurma bebeğimi.
Man, only inch.
Inches. Eyvallah babacığım, sağ ol. Gece geç saatlerde test için buradayız. yüz kırk falan bence ya maksimum görebileceği yol. Yani turbo murbo lazım herhalde bunun için. Ben gireyim. Şurası herhalde o yollardan bir tanesi. Hadi hop, ne oldu lan, birden sola döndü. yüz yirmiyi bile göremiyor. Orada durdu. E ses var, sonrası yok. Olmadı bu ama, olmadı bu. Niye böyle saçmalıyorsunuz siz? Özel jetime gidiyormuşum gibi çek pampa. Böyle arabayla jetine gelen zengin adamlar var mıdır ya? Ayrı bir saygı duyarım da o yüzden.
Altına girebiliyoruz yani. Kısmen. Sustur şunu ya. Sustur şunu. Beynimizi yedin. Ha? Kapa şu motoru ya. Sen nereden indin böyle? Allah Allah. Oo, zenginler zenginler akıyor. Oo. Pardon. Kimse yok değil mi içinde? Kimin bu? Kıskandım, o yüzden patlatıyorum. Bu arabaya hiçbir şekilde kızlar binmiyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Yine bir uçak mı geliyor? Evet. Yine bir uçak macerası daha. İn lan aşağı. Oha, headshot'ımı attım. Headshot'ımı attım. Oha, ilk defa pilotu vurdum bu şekilde hem de. Kilometre ekledim. Yanda kilometremiz çıkıyor artık. Az önce yüz yirmi yazıyordu ama yalanmış. Şimdi bir de buradan yapacağız ama şuradan sol taraftan dikkatli bir şekilde geleceğim. Daha çok zaman kazanalım. Hatta şu tarafta kısa bir deneme yapalım. yüz altmış, yüz yetmiş ama içeri girdiğinde aynı işte. Oyunun bu saçmalığını anlamıyorum. yüz yetmiş, yüz seksen. yüz sekseni görüyormuş araba. Maksimum hızı yüz seksendi zaten ve yüz sekseni görüyor şu anda. Şöyle bir yol alalım. Daha fazlasını yapabilir miyiz? Dışarıdan içeriye girmeye çalışacağım. Ne kadar becerebilirsem artık. Buradan da dışarıya çıkalım. Evet, becerdim. yüz seksenle başladık bile direkt. yüz seksen bir, yüz seksen bir, yüz seksen üç, yüz seksen dört, yüz seksen beş. Tamam, yavaş. yüz seksen beş kilometre görüyormuş araba. Harika. Woo! Güzel, maksimum hızını da görmüş olduk böylece. Artık ufaktan bitireceğim olayı. Tamamen tanıttığımı düşünüyorum size. Drift falan yapmak isterdim ama dediğim gibi anca bu kadar. Çok da iyi bir kullanamadım yani şehir içinde falan. Şöyle ışıklı bir noktada. Ama tabii ki de şöyle bir fix diyelim. Donatı yapabiliyor, orası güzel. Rahat bir şekilde hem de. Işığını kapat. Burası niye? Yerim zemin mi kötü? Yok, yapıyorsun. Tamam. Bir de ses güzel burada. Yankı yapıyor çünkü. on üç kilometreyle yapıyor donatı. Bayağı azmış.
Ya oradan direkt kopmadan yapabilir miyim diye düşündüm ama olmadı öyle bir fantazi. Çok hızlanmaması gerekiyor donat için. Yavaş yavaş olacak. Evet tamam. Ah be, sekizi yapamadık mı? İyice dağıttık bu yuvarlağı. Az önceki gibi olmadı bu. Tamam. Daha geniş yaptık. Başınızı döndüreyim mi şöyle? <laughs> Evet, iki tane yuvarlağımızı yaptık. Bir de onların etrafında şöyle bir turlayalım. Drift alan gibi direkt de temizlendi bu taraf. Çok hoş ya. Araba çok çok hoş. Gördüğüm gibi beğendim. Direkt dedim ben bunu incelemeliyim. Böyle özel arabalar oldu mu çok beğeniyorum ve yapmayı planlıyorum. Bakalım ne kadar becerebilirsem artık. Ee, tabi mod incelemelerinde işte şunu da deneyebilirsin falan diyebilirsiniz. Bir de şu Camaro vardı. Çok uzun zamandır benden istediğiniz. Onu da yapacağım. Hatta gözüme kestirmedim değil. Yine bir e, adam akıllı bulacağım modunu. Ondan sonra yapacağım o modda. Kesinlikle çok çok güzel ve modifiyeyi bayağı özelleştirmiş. Helicat diye geçiyordu galiba Nick'i. Öyle bir arabaydı. Onu da yapıyor, yapmak istediğimi buradan söylemek istiyorum. Bu sefer adam gibi düş. Adam gibi düşemedi. Şöyle bir şey. Bir de modun şeylerini yapacaktık değil mi biz? İçeri gir. İçeriden şöyle bir göstereyim. Bright'lar falanlar. Tasarımlar. Kadran kısmı çok güzel. Camlar falan hepsi kırılıyor artık, o modlarda o aşamalar falan geçildi, çoktan aşıldı. Eskiden kırılmazdı camlar ilk çıktığı zaman modlarda falan. Bunun ön camı yok mu? Bunda hala kırılmıyormuş misal. Gördüğünüz gibi direkt sonrasında o kapı camdan oluşuyormuş yani üst kısmı. Bakın misal şimdi tekerler patlatacağım size, onu da göstereyim. O dediğim o hata kısmını da göstereceğim. Lan dur dur dur, yanlış oldu. F'e basacaktım ben. Dur bir dakika ya. Şu susmadı arkadaş. Bu değil. Hı. Bir sus ya, bir sus. Kafamı şişirdin arkadaş. Ha şöyle. Rahat ol biraz. Şimdi jantlar patlayacak bakın. Biraz şöyle spinimizi atalım. Şöyle yakışıklı kıçını da görelim şu açıdan. Bayağı hoş duruyor araba.
Polisler geliyor. Hadi kardeşim ya. Allah Allah. Bak şimdi inadına patlamıyor. Polisler beklerken. Yok patlamıyor. İnadına patlamıyor ya. Ayıp oluyor ama sıkmayın şimdi. R otuz ki abi bu klasik. Bulunmuyor artık bunlardan adam akıllı. Bir de roketimiz de var. Hayır gelme gelme. Gelme bebeğim gelme. Aa, ön cam kırılıyormuş. Bakın polisler kırabildi. Ben kıramadım. Tamam hadi zayıflarsın böylece. Johnny Sins, çakma Johnny Sins seni. Zayıflatacağız seni. Lan kim patlattı onu? What the fuck? Yapmayın. God moddaymışım. Sıkıntı yok. Arabanın God modu yok ama. G T. Yok inadına patlamıyor. İnadına patlamaz. Yürü git.
Dumb luck right there.
Arka camlar falan böyle Minecraft gibi patladı. Hala sıkıyor ya. Hala sıkıyor ya. Sensin lan. E, sen bana silah mı çekiyorsun lan? Sen, sen, siz bana silah mı çekiyorsunuz lan? Ha? Siz bana silah mı çekiyorsunuz lan? Dur bir dakika dur. Siz bana silah mı çektiniz lan? Ha? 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 Siz misiniz lan o? Çık şuradan. Kimsiniz oğlum siz? Kimsin oğlum sen? Siz kimsiniz? Bana kimse silah sıkamaz. Sen misin lan beni huntlayacak? Lan sıkma yan taraftan. Bak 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 bir de gizleniyor bak bak. Ah! Şu helikopterdekini alayım. Hadi güle güle. Of nasıl gömdüler direkt. Fuck yourself. Bitches. Fuck you. Başka kim var? Daha çok officer down olacak bu gidişle. Evet bayıldı, ayağa kalkacak. Başka? Başka? Aa! Fuck! Çok ballı çıktın sen arkadaşım.
Öyle inmek de olmuyor kardeşim. Öyle inmek de olmuyor. Abi öldüm. Tamam. Demek ki şeyde değilmişim. God modda değilmişim. Nasıl öldüm? God moddaysam çünkü yani. Ama canım bu kadar mı az gitti ya? O kadar insan öldürdüm lan. Neyse. Bu bölümü burada sonlandırıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Nissan G T R R otuz iki ile karşınızdayım bugün. Skyline modu. Ee, evet, oyunda gayet güzel bir şekilde hatamızı verdi. Herhalde God modda öldüğümüzden dolayıdır diye tahmin ediyorum. Çünkü God moddaydı hatırladığım kadarıyla. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza yeniyseniz abone olun. Ve bir sonraki arka videoda görüşene kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.